Merhaba sevgili genç arkadaşım, hoş geldin. Bu videoda seninle on birinci sınıf fiziği ve A Y T fiziğinin en önemli konularından ve Ö S Y M'nin de her yıl banko soru sorduğu itme ile momentum arasındaki ilişkinin ne olduğunu öğreniyoruz. Öncelikle kavramlarımızı bir tanıyalım. İlk kavramımız itme, diğer adıyla impuls. Bir cisme F kuvveti belirli bir süre etki ettiğinde ona kazandırdığı itmeyi I eşittir F çarpı delta T ile buluyoruz. Şunu söylemekte fayda var. İtme vektörel bir kavram ve itme vektörünün yönü F vektörü ile aynı. Bu arada biz bir cismi itmiş olduğumuzda onun hızında bir değişmeye sebep oluruz. Ve bu değişme uyguladığım kuvvete bağlı olduğu gibi bu kuvvetin uygulanma süresine de bağlıdır. Yani itme bu iki büyüklüğün çarpımına eşittir. Şimdi bunu Newton, bunu saniye aldığımda itmenin birimi de Newton çarpı saniye olur. Şunu biraz daha açarsam biliyorsun ki F eşittir M A. O zaman M'i kilogram, ivmeyi metre bölü saniye kare. Zamanında saniye alırsam bu durumda kilogram metre bölü saniyede olur itmenin birimi. Şimdi gelelim diğer kavramımız momentuma. Bak tıpkı itme gibi bunun da öyle janjanlı bir tanımı yok. Mesela diyemiyorum ki birim zamanda alınan yoldur ya da birim hacminin kütlesidir. Diyorum ki bir cismin kütlesiyle hızının çarpımıdır. Bu ne? Böyle tanım mı olur deme. Maalesef momentumun tanımı yok. Bu böyle. O zaman kütle ile hızının çarpımı momentummuş ve sen bunu şu şekilde bileceksin. Vektörel bir kavram. Momentum vektörünün yönü hız vektörüyle aynı. Hani az önce sana söylemiştim ya, itme hızın değişimine sebep olur. Eksik söyledim. Senden bir şeyleri sakladım. İtme aslında momentumun değişimine sebep olur. Ki bu birazdan yine karşımıza çıkacak. Gel hadi birim analizi yapalım. Bunun birimi kütleli biliyorsun. Kütle temel birim kilogram. Hız birimi metre bölü saniye. Bak momentum birimi ne oldu? Kilogram metre bölü saniye ki bu az önce de gösterdiğim kiminle aynı birim boyutunda? İtmeyle. İşte buradan zaten sinyal veriliyor. İtmenin birimi momentum birimiyle aynı.
Peki nedir bu momentum? Nerede kullanılır? Momentum bir cismin çarpışmalarda yaratacağı etkidir ve bu etki kütleye bağlı olduğu gibi hıza da bağlıdır. Şimdi bir aracın hızı arttıkça çarpışmada yaratacağı etki artar ya da bir aracın kütlesi arttıkça çarpışmada yaratacağı etki artar. Örneğin bir kamyonun çarpmasıyla bir taksinin çarpması aynı hızdayken aynı değildir. Kamyonun çarpması daha tesirlidir. Kütleye ve hıza bağlı momentum ve momentum bir cismin çarpışmada yaratacağı etki. Şimdi sen de gündelik deneyimlerinden bilirsin ki bir cisim engele çarptığında ya da bir kuvvete maruz kaldığında hızı değişir ve bu hızındaki değişim kütlesine bağlıdır. Mesela iri bir cisimse hız değişimi az olur. Yani şöyle ifade etmek gerekir. Kuvvete maruz kaldığında ya da engele çarptığında aslında momentumu değişir. Ve biz momentum değişimini delta P, P son eksi P ilk olarak göstereceğiz ki unutma buradaki işlemler vektörel işlemler. Ve işte bir cismin üzerine etki eden net itme o cismin momentum değişimine eşittir diyoruz. Yani itme eşittir delta P. Bizim itme ile momentumu birbirine bağlayan ifademiz işte bu ki bu oldukça önemli bir ifade. İtme momentum değişimine eşit. İşte böyle bir soru. Kütlesi beş yüz gram olan bir top duvara yirmi metre bölü saniye hız ile çarpıp on metre bölü saniye hızla yansımıştır. Momentum değişimi kaç Newton çarpı saniyedir? Az önce söylediğim gibi hem momentum hem itme vektörel büyüklükler, o yüzden yön çok önemli. Şu ilk momentum. Kütle çarpı hız diyorum. Kütlesi sıfır virgül beş kilogram, hızı yirmi metre bölü saniye. O zaman ilk momentum on Newton çarpı saniye. Peki son momentumu nasıl yazacağım? Son momentumda yön duvardan çarptıktan sonra sol tarafa oldu. Kütlesi çarpı hızı diyorum yine. Kütlesi sıfır virgül beş kilogram, hızı da on metre bölü saniye. Bunların çarpımı beş Newton saniyede son momentum. Peki bana momentum değişimini, yani aslında itmeyi soruyor. Momentum değişimini yazarken delta P eşittir P son eksi P ilk diyeceğim ve bu vektörel bir işlem. Son momentum aynen kalıyor. İlk momentumu ters çevirirsem sol tarafa doğru on yapar ve P son eksi P ilk işleminin toplamı sol tarafa doğru on beş Newton çarpı saniyedir ki biz buna İtme de deriz. Momentum değişimi biliyorsun duvarın uyguladığı itme olduğundan dolayı duvar kendisine doğru gelen cismin sol tarafa doğru iteceğinden vektörün yönünün sol olması bizi hiç şaşırtmamış olmalı. Şimdi bu soruya gelelim. Bu soruda cismin son hali şu şekilde. O zaman P sonu gösterirken bu tarafa doğru göstereceğim. Kütlesi iki, hızı beş, son momentum on. Şu açı otuz derece. İlk momentum bu tarafa doğru. Ama bu ilk momentumun yönünü ters çevireceğim için bu tarafa doğru gösteriyorum. Bu eksi P ilk. Yine hızı ve kütlesinin çarpımı iki çarpı beş on oldu. Burası otuz derece. İşte biliyorsun ki bana momentumdaki değişim sorulursa delta P eşittir P son eksi P ilk vektörel işlemini yapacağım. İşte P iki ters çevirdim. P sonla bunu vektörel toplarsam itme vektörü yani delta P vektörü iki vektör on ve aralarında yüz yirmi olduğu için on Newton çarpı saniye olur. Bu aynı zamanda biliyorsun ki itmenin büyüklüğüdür. Yani itmenin büyüklüğü de on Newton saniyedir. Bu soruda elli gram kütleli top duvardan şekildeki gibi geri dönüyorsa itme kaç Newton saniyedir diyor. Sonra da topla duvar arasında etkileşme sıfır virgül bir saniye ise duvarın uyguladığı itme nedir diyor. Öncelikle ilk momentumla başlıyorum yine. İlk momentum sağ tarafa doğru. elli çarpı on üzeri eksi üç kilograma çeviriyorum. Çarpı altmış metre bölü saniye. Bunların çarpımı şu üç sıfır götürecektir. üç Newton saniye gelecektir. Şimdi P sonu yazıyorum. P son bu sefer duvardan sektiği için sol tarafa doğru gidiyor. Hızın yönü momentum yönüyle aynıydı. Kütle yine elli çarpı on üzeri eksi üç. Hız bu sefer kırk. Yazarsam bu işlemi iki Newton saniyede son momentumu bulurum. Bak neydi itme? Momentumdaki değişmeydi. O yüzden P son eksi P ilk vektörel işleminin sonucu bana itmeyi verecek. P son aynen alınıyor bu tarafa doğru iki. İlk momentum ters çevriliyor. Sağ tarafaydı, sol tarafa doğru üç oldu. İşte bu ikisinin vektörel toplamı itme beş Newton saniyedir. Yönü de sol tarafa. Peki yönünü de bulduk, büyüklüğünü de bulduk. Devamında bana etkileşme süresi sıfır virgül bir saniye ise itmenin kuvveti kaç Newton'dur diyor. Şimdi itme F çarpı delta T'yi de hatırlarsan.
Bunu çok fazla kullanmadık şimdiye kadar ama bundan sonraki sorularda da çoğunlukla bunu kullanacağız. Bak, itme beş Newton saniye. Uygulanan kuvveti bilmiyorum ama temas süresinin sıfır virgül bir saniye olduğunu biliyorum. Bu durumda duvarın uyguladığı ortalama kuvvet elli Newton olacaktır. İşte bu itme kuvvetinin yönü itme vektörüyle aynıdır. İtme vektörü sola olduğu için pek tabii de sağ tarafa gelen bu cismi sol tarafa postaladığı için kuvvetin yönü de sola olması normaldir. Gelelim bu soruya. Kütlesi M, hızı V olan bir top O noktasında duvara tam esnek olarak çarpıp yansıyor. Duvarın cisme verdiği itme kaç M V'dir diyor. Şimdi tam esnek çarpışma enerjinin korunduğu ve hız büyüklüğünün değişmediği çarpışmadır. Ve bu çarpışmalarda optikteki ışının yansıması gibi eşit açılarla olur ki bu soruda zaten doğrultuları vermiş ama vermeseydi de şu iki açının birbirine eşit olacağını bilmek zorundayım. Şimdi bu cismin ilk momentumu şu gösterdiğim yönde. Bu tarafa doğru. Bu P ilk. Peki son momentumu, o da az önce söylediğim gibi aynı açıyla yansıyacaktı ki zaten doğrultusunu vermiş. Bu da P son. Büyüklüğü değişmeyecek M V. Çünkü esnek çarpışmalarda enerji korunduğu için hızın büyüklüğü değişmiyordu. Şimdi bana itmeyi soruyor. Yani itme neydi? Momentum değişimiydi. Aslında bana itmeyi sorunca P son eksi P ilk vektörel işlemini sormuş oluyor. P son bu zaten bak. Şurada P son. Bu P ilk. Bunu ters çevireceğim ve vektörel işlemde P son eksi P iki bulacağım. Şimdi dikkat et lütfen. P ilki ters çevirip P sonun ucuna ekliyorum. P ilkin ters çevrilmiş hali budur. Ve bunu P sonun ucuna eklersem eksi P ilki, işte itme vektörüm bu olur. Peki soru burada bitmedi. Bana diyor ki itmenin büyüklüğü kaç M V'dir? Bak ben şu ilk momentumu yeşil vektörü kök beş birim kabul ettim. Kök beş birim vektöre soruda M V demiş. Peki ben itmeyi ne buldum? Köşegen buldum bak şurası kadar. Ne kadar o? Kök iki birim. O zaman kök iki birim olan itme kaç M V'dir diyorum. Doğru orantıyı kuruyorum ve buradan itmenin kök iki bölü kök beş M V olduğunu buluyorum.
Hava sürtünmesi ihmal edilen ortamlarda atış hareketi yapan cisimlere etki eden itme M G çarpı delta T'den bulunur. Başka da bir şeye gerek yoktur. Çünkü biliyorsun ki hava sürtünmesi yoksa hava direnci sıfır iken F net bütün atış hareketlerinde M G olur ve itme de F çarpı delta T olduğu için M G çarpı delta T'ye eşit olur. Şimdi biz bu cismi on metre bölü saniyelik hızla attıysak bu yatay hız on metre bölü saniye olarak kalacaktır biliyorsun yatay atıştan. Bu düşey hız da on metre bölü saniye olacaktır. Bu durumda bir saniyede çarptığını söyleyebilirim. Çünkü düşey hız başlangıçta sıfırdı. Düşey hız artışı bana süre hakkında bilgi veriyordu ve hız onar onar arttığı için düşey hız sıfırdan ona bir saniyede çıkmıştır derim. Evet, bunları eğer hatırlamıyorsan hemen atışlar oynatma listesine gitmeni tavsiye ediyorum. Sağ yukarıya tıklamanı. Şimdi hatırlıyorsan devam ediyoruz ve bir saniye geçtiğini bulduk. Peki F kuvveti burada, yani M G otuz Newton cismin ağırlığı, süre bir saniye ise o zaman itmenin büyüklüğü otuz Newton çarpı saniye olacaktır. Bunu bulmanın bir başka yolu da şudur. İlk momentum senin de gördüğün gibi yatay ve üç çarpı ondan otuzdur. Son momentum hem yatay hızı var. Şöyle üç çarpı ondan momentumu otuz, P yatay momentumu. Düşey momentumu da yine kütlesi üç, hızı on, o da otuz. Gördüğün gibi vektörel işlem yapacaksın. Momentum sadece yatayda otuz iken şimdi hem yatayda hem düşeyde otuz. Momentumdaki değişim aşağı doğru otuzdur diyebilirsin ki bu ikinci bir çözüm olur. Hava sürtünmelerinin ihmal edildiği bir ortamda yapılan serbest düşme, yatay atış, yukarı düşey atış, eğik atış hareketlerinden hangisinde itme vektörünün yönü hareket boyunca aynı kalır? Hava sürtünmesi yoksa yine F net M G'dir ve bütün atış hareketlerinde itme vektörünün yönü M G çarpı delta T büyüklüğünde olup aşağı doğrudur. Yani bunun cevabı bunların hepsi olacaktır. Bu az önceki soruya benziyormuş gibi olsa da aslında biraz farklı. Şimdi seksen metre yükseklikten atılan bu iki kilogram kütleli lastik top kırk beş metre yükseliyormuş. Bana hareket boyunca etki eden itmeyi falan sormuyor. Yerin uyguladığı anlık itme soruluyor. O yüzden M G çarpı delta T'den gidemem bu soruda. Aynı değil çünkü.
Yapmam gereken şey çarpma öncesi ve çarpma sonrası hızları bulabilmek. Önce seksen metreden düşen cisim beş, on beş, yirmi beş, otuz beş ya da seksen eşittir beş t kareyi yazarak dört saniyede çarpmış diyebilirim. E dört saniyede hızı onar onar artıp kaçla çarpmıştır derim? kırk metre bölü saniye hızla çarpmıştır derim. Kütlesi iki kilogram olan bu cismin o zaman çarpma öncesi momentum kaçtır? seksen Newton çarpı saniyedir. Peki ya çarptıktan sonra kaç metre yükseliyormuş bu top çarptıktan sonra? kırk beş metre yükseliyormuş. E kırk beş metre yükseliyorsa bak yukarı çıkarken yirmi beş, on beş, beş diye sayacaksın. Yani üç saniye sayıyorsun beş, on beş, yirmi beş kuralından. O zaman bunun sekme hızı otuz metre bölü saniyedir. Kütlesi yine iki kilogram olduğu için çarpma sonrası momentum da iki çarpı otuzdan altmış Newton saniyedir. Peki bana ne soruyor? İtme soruluyor bana. İtme neydi? Momentumda değişimdi. Yani P son eksi P ilkti. Bak şimdi son momentum yukarı doğru altmış. İlk momentumu ters çevireceksin. Vektörel olarak toplayacaksın. O da ilk momentum. Aşağı doğru seksendi. Tersi yukarı doğru seksen olur. Şuranın vektörel toplamı itme yukarı yönde yüz kırk Newton saniye olur ki itme vektörünün yukarı olmasını hiç de yadırgamıyoruz. Çünkü aşağı doğru gelen bir cismi çarpıp yukarı doğru fırlatmak için sen de biliyorsun ki yukarı yönde itmesi lazım zeminin. Büyüklüğünü ise iki vektörün P son eksi P ikinin toplamı olarak yüz kırk Newton saniye buluyoruz. Geldik bu soruya. İlk hızı on metre bölü saniye olan iki kilogram kütleli cisme sürtünmesiz yatay düzlemde yirmi Newton büyüklüğünde kuvvet beş saniye etki ederse son hızı kaç metre bölü saniye olur? Öncelikle bu cismin ilk hızını bildiğim için ilk momentumunu bulabilirim. İlk momentumu m çarpı v'den yirmidir ve yönü hız vektörüyle aynıdır sol tarafa. Peki F'i ve süreyi bildiğim için, uygulanma süresini bildiğim için itmeyi de bulabilirim. Neydi itme? F çarpı delta T yirmi çarpı beş saniye yüz Newton saniye. Yönü de F kuvvetinin yönüyle aynı. Şimdi itmeyi biliyorum. İlk momentumu biliyorum. Bana sorulan son momentum. Neydi itme? Momentumdaki değişmeydi.
Yani P son eksi P ilkti. Şimdi P sonu bulmak için P iki bu tarafa atarım. P son eşittir vektörel işlem itme artı P ilk olur. Şimdi itme ile P ilki vektörel olarak toplarsak neyi bulurmuşuz? Son momentumu bulurmuşuz. İlk momentum bu tarafa yirmi. İtme bu tarafa yüz. Bunların toplamı P son sağ tarafa doğru seksen Newton saniye olur. Şöyle düşün. Bir cismin ilk hali var. Sen onu itiyorsun. Son hali soruluyor. Ne yaparsın? İlk haliyle verdiğin değişmeyi toplarsın ki son halini bulasın. Verdiğimiz değişme yani itme yüzdü. İlk hali sol tarafa yirmi idi. Bunları vektörel topladık. Son halini sağ tarafa seksen bulduk. Peki M çarpı V son seksen, kütlesi iki kilogram olduğuna göre V son son momentumla aynı yönde sağ tarafa doğru kırk metre bölü saniye olacaktır. Bu soruda sürtünmesiz yatay düzlemde, yatay düzlemde olunca ağırlık aşağı doğru yatay düzlem tarafından dengeleniyor gibi düşünürüz ve ağırlığın bir önemi kalmaz. Peki ilk momentum hız vektörüyle aynı yönde. Sağ tarafa doğru kütlesi iki çarpı hızı yirmi, kırk Newton saniye. Peki itmenin yönü ne? O da kuvvetle aynı yönde. Büyüklüğü ise kuvvet on Newton, süre üç saniye, otuz Newton saniye. Şimdi neydi itme? Momentumdaki değişmeydi. Peki P sonu bulmak için P iki diğer tarafa atarım. İtme ile P ilkin vektörel toplamıydı. Ya da mantıksal olarak şöyle düşünüyorum. İlk hali bilinen bir cisme bir değişim yapıyorum ki buna itme diyorum. Onun ilk haliyle değişimin vektörel toplamı son halini veriyor bize. Peki ilk momentum sağ tarafa kırk, verilen değişim aşağı otuz, işte son hali bu. üç dört beş üçgeninden P son elli Newton saniye olur. üç dört beş üçgeninin küçük kenarını gören açı otuz yedi derecedir. Ve eğer son hızı soruyorsa M çarpı V son eşittir elli derim. Kütle iki olduğuna göre V sonda yirmi beş metre bölü saniyedir. Momentum vektörünün yönü hız vektörüyle nedir? Aynıdır. Şimdi sirklerde cambazlar gösteri yaparken düşmeleri sonucunda oluşacak kötü durumlara engel olmak için ağ gerilir. Bu ağın görevi cambaz düştüğünde temas süresini uzatarak ona uygulanan itme kuvvetini azaltmaktır. Eğer sert bir zemine çarpsaydı cambaz, Temas süresi kısa olacağı için itme kuvveti çok büyük olmak zorunda olacaktı ve büyük ihtimalle bu kuvvete dayanamayıp kemikleri kırılacaktı ya da hayati yaşam tehlikeleri ortaya çıkacaktı. Eğer böyle esnek bir ağ kullanılırsa temas süresi artacaktır zeminle ve temas süresi artarsa itmenin kuvveti azalıp cambazın zarar görmesine engel olunacaktır. Az önce anlattığım olayla ilgili bir soru bu. Özdeş X ve Y yumurtaları. Özdeş demek aynı dayanıklılığa sahip, kütleleri falan her şeyi aynı demek. Aynı yükseklikten serbest bırakılırsa o zaman yere çarpma hızları da aynı olacak. X yumurtası kırılmasına rağmen beton zemine çarpıyor çünkü. Y yumurtası çim zemine çarptığı için kırılmıyor. Bu olayın gerçekleşmesinde hangisi temel etkendir diye soruyor. Çarpma anındaki momentumların farklı olması. Çarpma anındaki momentumları bir kere farklı değildir. Çünkü aynı yükseklikten özdeş yumurtaları bıraktığımda aynı hızlarla çarpacaktır. Kütleleri de aynı olduğuna göre momentumları birbirine eşittir. Zeminlerin yumurtalara verdiği itmelerin farklı olması. Bu da farklı değildir. Çünkü aynı momentuma sahip yumurtalar çarpma esnasında duracaktır. Momentum değişimi itme olduğuna göre ilk momentumları ve son momentumları aynı olan yumurtaların itmeleri de aynıdır. İşte farklı olan şey, biri betona çarptığı için aniden duracak, diğeri çim daha yumuşak olduğu için temas süresini uzatacak ve yumurtaya etki eden ortalama kuvvetin küçülmesine sebep olacaktır. Bu yüzden çimdeki yumurtaya daha küçük kuvvet etki ettiği için kırılmama durumuyla karşı karşıya kalacağız. Evet, şimdi geliyoruz o meşhur soruya. on numara mı daha iyi, yedi numara mı? Burada on numaralı futbolcu durgun topa diyor. Yani ilk momentumu sıfır olan topa I kadar itme vererek vurduğunda top sabit V hızıyla ilerliyormuş. Yani kazandırdığı momentum M V oluyormuş. Şimdi Messi ilk momentumu sıfır olan topa sağ tarafa doğru M V momentumu kazandırıyorsa onun verdiği itme sağ tarafa doğru M V kadardır ve soruda buna I demiş. Peki bu Ronaldo kendisine M V momentumuyla gelen topa, onun için ilk momentum M V oluyor sağ tarafa doğru. Vurduğunda sol tarafa doğru M V momentumu kazandırıyorsa ona göre son momentum M V'dir. Bu durumda Ronaldo'nun kazandırdığı itme momentum değişimidir. Yani P son eksi P ilktir.
P sonu aynen bırakıyorum. Sol tarafa M V. İlk momentumu ters çeviriyorum. Ronaldo için ilk momentum sağ tarafa M V idi. Onu ters çevirirsem sol tarafa M V oluyor. Bu ikisinin toplamı onun kazandırdığı itmeyi veriyor. Yani sol tarafa doğru iki M V. İşte bu I yedi yani yedi numaranın verdiği itme on numara verdiği itmenin tersi ve onun iki katı büyüklüğündeymiş. O zaman bizim de cevabımız eksi iki I oluyor. Evet sevgili genç arkadaşım, bugün seninle itme momentum konusunun ilk kısmı olan itme ile momentum arasındaki ilişkinin ne olduğunu inceledik.
死んで い
Bir sonraki videoda itme momentum grafiklerinin nasıl yorumlanacağını öğreneceğiz. O zamana kadar sevgiyle kal, esen kal diyorum.